Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte STREAMER Life 2'de kaldığımız yerden aslında denemez. Ben ilerlemek adıyla arada 2 günlük bir süreç oynadım. Fakat kaybettiğiniz çok fazla bir şey yok. İki yayın daha açtım. İşte her gün bir yayın açıyorum bildiğiniz gibi. Böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız veya farklı bir oyun oynamamı istiyorsanız yorumlar kısmında bana belirtirseniz çok sevinirim. Abone olup like atmayı unutmayın. Ben hemen videoya geçiyorum. Hemen bilgisayarımı açıyorum abi. Ya bu nasıl sestir ya? Heh. Hayır kardeşim. Tamam anlıyorum. Senin de işin zordur. Birazcık daha sessiz ya. Neyse. Hemen buradan tarayıcımı başlatıyorum. Neden başlattığımı bilmeyenler olabilir. Ben hemen söyleyeyim. Yoksa mavi ekran yiyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz yayın içinde zank diye mavi ekran yiyoruz. Yayın da duruyor. Donate'ler kalıyor da yayın duruyor gidiyor işte. Virüs şeysini de şuraya koyalım. En fazla hangisi? X diyor. Bir de müzik. Müzikten bahsedelim. Hadi be. Abi git. Git. Donate Lab'dekileri en son okuyacağım. Evet. <clears throat> Oyun izi. Git abi. Hemen başlatalım taramayı tekrardan. Evet arkadaşlar. İşte şöyle böyle oldu. İşte benim ismim Ömer Asaf Pekdemir. Tamam. Buraya gelebilirsin kanka. Kedi videolarından sıkıcı değildir. O net. O net. Kedi videolarından sıkıcı değildir. Ama bu çok eğlencelidir de diyemiyorum yani. Mr. Past mı? Yayın sırasında dans eden... Ya bir git. Hiç bu kadar kötü bir yayın görmemiştim. Git kanka o zaman diğer yayınları izle. Banlayayım ben seni. Evet. Devam ediyoruz. Yayın sırasını ne bileyim. Ya nereden bilebilirim? Neyse kapatayım ben yayını. Çünkü size yeni keşfettiğim bir şeyi göstereceğim. Şöyle kapatayım. Evet. Şimdi kapat abi bunu da. Bakın şimdi buradan böyle geliyoruz. Tamam mı? Bu bisiklet nasıl böyle duruyor lan? Neyse. Bindik bisikletimize. Hemen X tuşuyla açıyoruz telefonumuzu. Teslimat işi. Heh.
Şimdi bak buradan git'e basıyoruz. Çevrim içi olduk. Bulmaya çalışıyor. 330 dolar veriyor. Şey ne 330'u? 383 metre uzaklıkta 33 dolar veren bir teslimat var. Kapatabiliriz abi bunu. Şimdi oraya gideceğiz. Teslimatı alacağız. Sonra nereye götürmemiz gerekiyorsa bırakacağız. Koş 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 koş. Burası da ikinci elci arkadaşlar. Buraya bir ara gelip şeyi güçlendireceğim. Bilgisayarımı. <clears throat> Evet. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Ay. Tavuğa bak. Tavuğa bak. Ne demir plakalardan tavuk yapmışlar buraya. Allah Allah. Dur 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 dur. Hop. Evet aldık buradan. Koş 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 koş. Yapıştır. Yapıştır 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 yapıştır. Çıkılmıyormuş buradan ya. Da. Haydi. Hadi ya. Heh. Nereye götürüyoruz? 400 metre mi? Buraya geldik zaten 380 metre, 400 metre. Uzakta, bayağı uzakta. Aa, pedal gözüküyor lan şöyle yapınca. Baba pedal, pedal dönüyor. Neyse hadi bakayım. Hop. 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 Hayır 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 hayır. Evet şöyle yaptık. Hemen bakın 33 dolar hemen yattı. 116 dolarımız oldu. Şimdi gidelim bir iki yayın daha açalım. Sonra da videoya son veririz. Hadi bakalım. Ay. Nasıl veremedim ama yanı. <laughs> Ha? Anam çarpıyor bana. Memur bey suç işliyorlar. Bisiklete çarpıyorlar. Şikayetçiyim. La dur dur dur. Açalım. Hemen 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 hemen. Bak bir sabah yayınımız var, bir de akşam yayınımız var abi. Bu kadar. Bitti. Welcome. Welcome. Yoksa sen ne diyorsun? Ha? OPS'ten başlatalım hemen. Sonra donate'li açalım şöyle. Sonra donate'li şöyle koyalım. Sen bir sus.
En fazla hangisi başarı oranı? Hafıza. Hikayeniz başarılı oldu. Teşekkürler. Oley. Hikayem başarılıydı. Hey efendim kanka. ZBBZ. Efendim. Sohbetleriniz tam... Ya bir git. Toksik kullanıcı bulamadı. Hadi bakayım. Hey yazan da mı toksik acaba? Neyse. Burayı yeni buldum, harika. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, ben size şimdi bugün ne yaptığımdan bahsedeceğim. Bugün Midpoint'e gitti. <laughs> Neyse. Merhaba, yayın harika. Evet. Bu B harfi büyük yazılır. Türkçe hocası burada olsaydı derdi. Neyse, bu içerikten çok zor. Tamam. 30, 38. Bunu deneyeyim mi? Ah. Demek ki yalancılık sıfır aga bizde. Ya bir sussana sen ya. Aa. Tamam kardeşim. Yolla parayı iyileştireyim. Allah Allah. Anca oradan yazarsın, konuşursun. Hiç para dediğinde yok. O bende yok dersin. Ya bir git ya. Ya evet, yorgun hissediyormuşum. Para mara da yok zaten. Kapatıyorum abi. OBS yayını durdur. Hop hop hop. Kapatamadım. Heh. Tamam. 500 takipçi şeyimiz var. Şu an 103 takipçimiz var. Evet, gayet iyi bence. Hemen kapatalım ve uyuyalım. Ardından. Evet, kaydediliyor. Güzel. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Farklı oyunların gelmesini veya bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı, hemen ardından da aşağıda bulunan yere düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Yorumlar yani. Yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.